Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni serverda e, S G kasacağız. Şimdi on ikiyi bekle, bekleyecektim arkadaşlar. on ikiyi beklemiyorum şu anda. E, görüyorsunuz. Hesap açıktı. Hesap açık kalmış. Şimdi on ikiyi beklerken ben birkaç bir şeyden bahsedeyim. Tekrardan şeye geçeceğiz. Ama bilerek ben emek falan yapmıyorum şu anlık. Hafta başladıktan sonra emekleri kasıp buradan çift kazanç açacağım. Buradaki elmasları da alacağım. Aslında yapsak güzel olur mu? Olur. Ama yapmıyorum. Şu anlık yapmayacağım. Ha, birliğe katkımızı yapalım hemen. Bir elli milyoncuk yapalım. on ikiden sonra kaderi yapacağım diye biliyorum. Bir saniye. on beş puan geliyor değil mi arkadaşlar? on beş puan geliyor. doksan sekiz alıyor. iki yüz elmas da harcarız bir yere. Pandora beş K bastık. beş yüz verdi. Orada mutsuzum arkadaşlar. O yüzden hmm, şimdi şey yapacağız. S G arttıracağız. O sıra biz şuradan şey yapalım. Bir tane binek anahtarımız var. Bir iki tane de fashion anahtarımız var. Bineğe bakacağım ama binek bassam mı basmasam mı düşünmüyorum. Şurada bir iki yüz ellilik bineğimiz var. Fashion biraz topladık. Onlara basacağız. Aslında takasdan şuradan şurayı fulllemek istiyorum. Sonra vazgeçtim. Fulllemek istemiyorum. Şimdilik dursun arkadaşlar. Bir de on ikiden sonra aa bir saniye. Bir saniye bir saniye bize şuradan bir şey düştü mü? Düşmemiş arkadaşlar. Düşse zaten gelirdi. Garuda Maruda aldık elli bir tane. Acaba diyorum ki şuradan Garuda'yla şunu fullesek mi? Kaç Garuda'mız var? yüz yirmi üç. on iki tane alabiliyoruz. on iki çarpı beş yüz altı yüz yapar. Bizde de yüz var. Yok, bastık yüzü. altı yüz bin iki yüz yapar. sekiz yüz eksiğimiz var. Gerek yok. Onu nereden kasıyorduk? Bir yerden alabiliyorduk ama. Neyse arkadaşlar. Şimdilik kalsın. Kaderin de zaten şu şekilde. Defans kırmızı. Saldırı bu şekilde. Saldırıyı bu aslında ee, takastan alabilir miyim? Alabilirdim ama şu an altını bekliyorum. Altın olsun. Yapacağım arkadaşlar. Şuradan hatta gelin. Saldırıyı şimdilik alalım. Teslim al. Zaten birazdan beş yüz beş adını siz söyleyin. beş yüz milyon altını basacağız. Bakın şu an saldırımız e, kırk altı K. Bakalım kaça çıkacak. Bir önceki videoda kırk üç K'da bitirdim diye biliyorum. Şimdi kırk altı K'dan bakalım kaç olacak. Ee, şöyle bir takalım. S G de arttı. altı yüz arttı. Bakalım on iki oldu arkadaşlar. Bir F beş atıp geliyorum ben hemen. Evet arkadaşlar. Tekrardan devam ediyoruz. Şuradan on iki oldu. Bakalım gerçekten. Ah.
on iki olunca artıyor diye biliyordum. Artmadı arkadaşlar. Biz şimdi onu basacağız. Ya da çeyrek geçe mi artar bilmiyorum ki. Tek sefer harcama gelmiş. Güzel. Şans artı kazanı zaten vardı da. Neyse o kalsın bir dakika. Peri turnuvası, Peri adası, gökyüzü yolu. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bu arada herhalde ee, yenilenmesini bekleyeceğiz on geçe kadar arkadaşlar. Çünkü ee, yenilenmedi. Şuradan bir markete bir girelim. Şuradan çık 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 çık. Şuradan bir binek bakalım. Binekler ne var? dört yüzlük, kırklık, kırklık. Şansa iki kere üçüncü açışım bu. Belki atar bir binek. Hayalet kırklı aldık arkadaşlar. En azından binek attı. Binek de atmayabilirdi buradan. O bineği aldık arkadaşlar. Şimdi alacağım. Hatta bir tane dört. Ha yok, gerek yok dörde. Çünkü arkadaşlar hiç yok burada. Şunları koyalım. Bu arada saldırınıza tekrar bakalım. O kırk altı bin altı yüz. Bakalım günün sonunda ne olacak. Fashion anahtarı iki tane vardı. O iki tane şöyle yapalım. Garudalarımızı açacağız. Bir yenileyelim. Ee, şunu at. Şunları atalım. Onlar bir kalsın. Onları alacağız. Şu Garuda'yla şunları açacağım arkadaşlar. Ama önce bir şeye bakacağım takastan. Gelişimden bize ne yarar var? Arkadaşlar bunu açmak yerine beş tanesi bunu veriyor. Madalya da alabilirim aslında. Ama saçma geliyor bu bana. Yani bunları açmak yerine açmak daha mantıklı geldi. Bu deneyelim. Bir seferliğine açalım arkadaşlar videoda. Sonrasına bakacağız. yirmi beş yirmi beş. Evet. Alsak daha mantıklıydı bu arada. <laughs> Şu anda zarar ettik. Anahtar atıyor mu hiç bilmiyorum. Anahtarlar çünkü burada değil. Herhalde iki tane anahtarımız vardı. Üstüne eklendi mi hiç bilmiyorum. Bakalım anahtar atmış mı? Aa, iki tane vardı. altı olmuş arkadaşlar. Yani dört tane vermiş. dört tane dört tane ondan fazla verir. Level bir alırız. Şuradan da açtık. Kaç tane verdiğini görmedim ama inşallah üç tane de orası verdi. Güzel. Güzel başladık arkadaşlar. Güzel. Şimdi bir tane de binek açacağım. Elmasım gidecek ama yapacak bir şey yok. Tek tek açacağız. Hadi bakalım. Güzel bir binek de buradan çıkarırsak. Aa, fashion açtım. Fashion. Yanlışlıkla fashion açtık arkadaşlar. Bir şey olmaz. Hiç problem değil.
dört yüz elmasımız gidecek alt tarafı. Ya da bir saniye. Ee, pardon, çok pardon, pardon, pardon. Şimdi bakalım kaç oldu? Hayır, tabii ki bu hafta açmıyoruz. Gereksiz bir vakit ka- kaybettik. Şuraya <laughs> geri gidelim. Binek. Devam arkadaşlar. Tek tek açıyoruz ama inşallah bir binek atar. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Evet, bir tane attı. Güzel. dört kırklık attı. Bunu güzel atması lazım. Bunu güzel atmazsa çılgın mılgın bir şey yazdı. İki tane kırklık aldık herhalde arkadaşlar. Nerede o? ellilikle ikisi de ellilikmiş. Ya bunlar zaten çıkıyor. Bunlar almasak da olurdu oradan. Bunları bir ayıralım şu bineklerimizi. Şurada da bir tane var. Bakalım marketten alabiliyor muyuz binek? Şu kırklığı alalım. yedi yüz kaldı. Şu ellilik de alalım. En azından arkadaşlar oranın telafisini <laughs> yaparız. Şuraya geri koy. Kaderle beraber bir milyonu geçeriz. Fashion'da açacağız şimdi. Bir dokuz tane anahtarımız var ama dokuzunu kullanır mıyız bilmiyorum. Oyun oynuyoruz. Kanks oyun, oyun, oyun. Ne yapalım? Oyun oynuyoruz. Fashion'a bakalım şimdi şuradan arkadaşlar. Fashion. Bakalım zırh kırk, zeka zeka var. Açacağım. Çünkü bize atmıyor fashion zaten. Bize önemli olan bak gitti. Atmıyor dedim mi? Kaskı attı. Bize diğerleri bak pelerini de attı. Ee, şu diğer kaskı da alalım bari. Ya da bence bir tane daha bak basacağım. Çıkmazsa tamam. Kalsın üç tane, yarın harcarız arkadaşlar. Zaten fashion'ımız da bayağı birikti. Şunu aldık. Şunu da aldık. Nerede diğeri? Şunu da aldık.
Fashion'lar da burada. <clears throat> Şu ipe bir daha bakacağım. Evet, olmuş arkadaşlar. Bu arada harcadık. Evet, aynen olmuş. yüz yirmi dört tane bundan var. yüz tane de bundan var. Arkadaşlar şimdi yeterse kazan basacağım kader için. Fazla şeyimiz gitmesin, altınımız. beş, on, elli. Bakalım var mı o kadar. Normalde basmam ama tam yetiyor herhalde arkadaşlar. Şuradakileri de atarsak üstüne. Yeterse kullanırız. Yetmezse de yapacak bir şey yok. Şuradan nereye gidiyorsun? Şunu. Değil mi? Kader altının yüzü. Kader satışın altını. yirmi beş. Şu. Ha, tam bu şey. Bayağı yiyormuş. Evet, gelelim kaderi yapalım. Şimdi şu ayarlayalım bir. on K kırmızı onaylı. Oto. Şimdi bu ne? Sihirli defans. Bu ne? Sihirli saldırı. Şunu topla. Burada bir sihirli defans olacaktı. Onayla, yes. Bunu geri koy. Şunu da şuraya koy. Şimdi devam arkadaşlar. Devam, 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 devam. Bu ne? Saldırıyı daha yeni aldık. Gerek yok. Burayı bir bütünleştirelim. Tekrar gösterme birader. Şimdi bunu bir topla. Arkadaşlar altını yüz elli milyon bırakacağım. Ee, saldırı. Şu defansa saldırı bir yer değiştir önce. Tamam. Saldırıya basalım. Saldırı bir yedi olsun. Bize sihirli saldırı değil. Bu lazım. Arkadaşlar hatta bunu sekiz oldu ya, biz bunu on yapalım. Hem de aradan çıkmış olur. Diğerleri zaten şimdilik yeter bize. yüz elli milyona kadar bas. İnşallah fazla gitmedi. Evet, tam da yüz elli milyonda durdu.
Altın, gerçi altın çok geliyor ama biz en azından yine bu şekilde altını değerlendirelim arkadaşlar. Şuradan sihirli ay, saldırıya basalım. Şimdi az bir şey kaldıysa onun için basacağım ki çok var. yüz elli milyon yetmez arkadaşlar. O yüzden kalsın. Bir sonraki videoda da onu yaparız. kırk dokuz K saldırımız oldu. Şimdi geçelim, bunları basalım. Level alacak mı bakalım. otuz altı. Şunun otuz beş olursa en azından. Olmadı. Şansı basalım. otuz altı oldu. Bununla da otuz yedi otuz sekiz olur. O otuz dokuz oldu. Güzel. otuz dokuz oldu. Şimdi bineklerimizi basalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şununla beraber altı. Ha, bu ünvanlıymış. O güzel. bir milyon olduk. Güzel. bir milyonu gördük arkadaşlar. Her gün yüz K, yüz K, yüz K yüksel-, yükseliyoruz. Şunu da basalım. Şunu fullleyelim. dokuz yüz kırk beş diyorum. Bir dakika, dokuz yüz kırk beşten önce yüz seksen arıt, iki yüz yirmi beş arıt, iki yüz elli. Tamam. Buraya gel, otuz beş tane bas. elli tane bas. Şimdi bir tane buraya. Bir tane buraya. Şimdi buraya doksan. Yok. Buraya basacağız. doksan dokuz. Bir tane de buraya doksan dokuz. Tamam. beş de sana. <laughs> Evet arkadaşlar, saldırımız elli dört K oldu. S G'miz bir milyon on sekiz K oldu. Aslında şu an çok S G yükseltebilirim. Ee, çok basılacak çok şey var. Ama etkinlik üzeri gittiğim için şu anda hiçbirine basmayacağım. Ee, altın da geldi bu arada. Şu kaderi yapabilir miyiz acaba diye düşündüm arkadaşlar. Şunları bir al şuraya bas. Bir şey de yok gerçi de. Şunu da al bas. Bir saniye ya. Çanta var mı hiç bakalım. Çantamız varsa. Aa, hemen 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 hemen. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben çünkü bir yerden hatırlıyorum. Bana bir yerden çanta geldi diye. Dün bir katı bitirmişlerdi bizimkiler. Oradan geldi. altı yüz K, ay altı yüz çanta. Güzel. Hemen bitirelim. <laughs> Şu an çok mutlu oldum. Hemen. Kaç K lazım? beş yüz K. Bütünleştir. Yes de. iki yüz yetmiş beş oldu. Bütünleştir. Hatta diğer saldırıyı da fullleyebiliriz arkadaşlar. yüz yirmi K lazım.
Fazla oldu. Şunu şuraya basalım. Oto, oto. Bir tane daha bas. Dial bas buraya. Bu kaç oldu? Bir tane bassak yetiyor arkadaşlar. on K, on tane yaptık. Hem de şey aldık. Şöyle yapalım. yüz elli milyona kadar bas. Bas, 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 bas. Bir tane daha bas. Şimdi bir dakika. Saldırı, saldırı, defans. Bize ya, kritiği al. Şurada ne var? İpi koymayacağım ya. İpi koymayacağım ama şimdilik alalım. İpi de dursun. Sihirli defans. Aslında bloke koyacaktım. Bloka çıkmamış. Şuradan alırız aslında. Bütünleştir. Yes. Şuna bas. dokuz oldu. Ne kadar eksik kaldı bilmiyorum. Puanla olur mu diye düşündüm de puanla çok zor. Neyse kalsın. Şimdilik bu kadar. Bitirelim videoyu. Bir sonraki videoda onu on yaparız. Bu arada elli dörtten elli beş bir, bin yüz saldırı arttırdı. Güzel oldu. elli beş K saldırımız, kırk üç K'da defansımız oldu arkadaşlar. Son bir şey daha ekleyip gidiyoruz. Değişim. Şuradan yüzbaşı ay, acımasızı alıp gidiyoruz arkadaşlar. Bunu ekledik mi? O da şu anlık böyle bir S G'miz oldu. Şu anda bir milyon yetmiş sekiz K saldırımız oldu. Aslında bir yüz yapar mıyım? Yaparım. Yapar mıyım? Yapayım mı? Yapsam mı? Bilemedim. Ama gerek yok şu anlık. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.